Son günümüzden ya aslında son günümüz, yarın dönüyoruz ama aynı zamanda hem son şey günümüz hem son Ohrid günümüz. O yüzden çıkmadan saatlerimiz saat 7.30 falan. Balkonu manzarasını göstermeyi unuttum size, onu göstereyim. Hızlıca göstereyim sonra biz çıkalım. Manzaramız için aslında biz bu odayı tercih ettik gibi bir şey. Oh, hava soğukmuş. Manzaramız o kadar güzel ki her şey ayaklarımızın altında. Göl manzarası. Mükemmel bir manzarası vardı kaldığımız balkonun. Şöyle iki tane de şey vardı. Biz de ortak alandan bir tane daha sandalye getirmiştik. Üçümüz oturabildik aslında. Ama çok çok keyifliydi. Size en son bir kez de göstermek istedim. Ohrid'e bir kez daha söylüyorum ki aşık olduk. Mutlaka yolunuz düşerse gelin. Koşarak gelin. Pişman olmazsınız. Bizim gittiğimiz yerlere gidin. Asla pişman olmazsınız. Ohrid'e şöyle sizin huzurunuzda. <laughs> Bay bay diyorum. Şimdi Matka Kanyonu'na geldik. Aslında Ohrid'den yol birazcık çok dağlık olduğu için virajlıydı. Kullanmak da zordu. Sonra son bir saat kala daha düz yere geldik ki. Sonra buraya geldiğimizde bizi düz yola değil de böyle çok kötü bir yola sokturttular polisler. Çok uzak bir yere park ettik. Şu an sesler geliyor Matka Kanyonu'ndan. Yani yolumuzu gösteriyorum. Şu zeminden daha kötü yerlerden geçtik arabayla. Ve şimdi buradan nasıl geri döneceğiz? Burası tek. Arabadan gelen sesleri duyuyorsunuz zaten. Tozuttu yani araba. Bu araba mesela. Sanırım burada da bir yarış var. O nedenle bayağı kalabalık. O yüzden bizi galiba aşağıya kadar indirmediler. Yukarıda bıraktılar. Ama kano yarışı var galiba etrafta. Daha bizim yürüyecek 10 dakikamız varmış. Kanyonun asıl kısmına gitmek için ama ne kadar güzel bir parkur. Baksana buraya. Keyiflidir yani. Çok zordur. Çok fena akıyor. Rafting gibi. Aynen. 15 kaç dakikadır yürüyoruz? 20 dakikadır yürüyoruz. Daha 5 dakika daha var. Ve hava aşırı şu an sıcak. Yukarıya mı çıkacağız acaba? Evet, sol taraf muhteşem ama yani hala kahvaltı yapmadık. Saat 11 oldu falan filan. Ve yürüyoruz ve ne olacağını da bilmiyoruz. Bakalım. Kötü oldu bugün aynı zamanda festivalin denk gelmesi. Buradan şu botlara bineceğiz. Diğerlerinden yapabiliyorsunuz ama biz bu bota bineceğiz. Ama hala restoran arıyoruz. Ya manzarası çok güzel ama buraya bence bir tok gelin, kahvaltınızı yapıp gelin, yoksa perişan olursunuz. Çünkü biz hala ayılamadık. Sonunda restoranı bulduk. Çok çok da güzel bir manzarası var. Çok çeşit yoktu menüde. Ekmeğin üstüne işte kuru et dedikleri Kuru et, işte peynir falan filan vardı. Dedik olsun. Yanında da portakal suyu söyledik. Bakalım. Güzel görünüyordu. Başka çeşit yoktu zaten. Omlet falan vardı da. Biraz biz karbonhidrat'a aç kaldığımız için burada yani çok garip. Burada da ben anlamadım ne yediklerini. Kahvaltıda yiyecek hiçbir şey yok yani böyle. Kahvaltımız geldi. Bu 360 dinardı. Portakal suyu da 200 falan dinardı. Ama bence böyle bir yer için gayet güzel. Afiyet olsun. Kuru et diyordu ama füme et gelmiş bu arada ama daha iyi bence benim için. Şimdi tekne turu yapma kararı aldık burada da. Kişi başı 200 bin lira. Böyle yarım saatlik bir tur yapabiliyorsunuz. Bence gayet fiyatı makul. Türkiye'de hatta bu fiyata böyle bir şey yapamazsınız. <laughs> Az önce yemek yediğimiz yerden sonra böyle aşağıda tamamen sandalın içindeyken daha iyi hissettim. Bence çok güzel. Şöyle küçük bir tekne var aslında. Yeterli sayıya ulaşınca kalkıyor. Eğer isterseniz böyle kendiniz bisiklet ya da ne denir ona?
Kano.
Kano yapmak isterseniz iki kişi ya da tek kişi de yapabiliyorsunuz. Böyle bir şey tercih etmedik. <laughs> Yani öyle bir enerjimiz yok. Ama çok güzel bir doğa harikası. Dondurmalarımızı aldık. Kocaman kocaman koydular. Şu arkamızdaki yerden aldık. Metropol'den aldık. Şimdi arabamıza geri dönüyoruz. Böyle yiye yiye arkamızda kanyona. Yarım saatlik yolculuğumuz başlasın. Hepinize Üsküp'ten merhaba. Şimdi başımıza neler geldiğini size tek tek anlatacağım. Çünkü telefonumu odada unuttum. Annemlerin yanına gidene kadar sizle konuşayım. <laughs> Burada telefonum. Şöyle biz buradan iPhone almaya karar verdik. O yüzden Ledikom diye bir yerden telefon aldık. Sonra gittik oraya. Orada dediler ki eğer ben de kredi kartımdan alırım sonra hesabını öderim diye düşünmüştüm. Annem yanına euro getirmişti. Sonra dediler ki euro değil kredi kartından çekersek %18 koyarız. %18 de ciddi bir şey. 200 euroya falan tekabül ediyor Pro Max'ler için. Kadarına gerek yok. Sonra kadın da dedi ki sonra ben dedim ki tamam bunlar ne olursa olsun artık çünkü daha Üsküp'ü gezmemiz lazım. Sonra neyse. Otel turu da çekemedim. Önce çekeceğim bu otelin turunu. Sonra dediler ki Halk Bankası var burada. Bu arada bütün post cihazları falan burada Halk Bankası. Buradan çekin daha az komisyon olur. Her türlü daha kârda olursunuz dediler. Sonra gittik. Bugün cumartesi olduğu için banka açık değildi. ATM'den de banka kartlarınızdan 20.000 dinarın üstü çekemiyorsunuz. Telefonlarda 70.000 dinar falan. Aldınız mı?
Böyle satılıyor.
Aa.
Parolün
Parolün <laughs> moral böyle satılıyormuş.
açık satılıyor yani.
Ne kadar verdi?
Çok ucuz, 15.
15 dinar.
Evet. 5 TL.
Oha çok ucuz.
150 mi diyorum, ne Türkiye'de oluyor? ilaçlar da çok artmış durumda olduğu için ve bulunamadığı için.
Ne kadar ucuz.
Pastil de mi alsaydım ya?
Şu sağdan yukarı gideceğiz. Bütün kartlarımdan dinar çektim ama bütün limitlerimden. Kredi kartımdan çektim, para kartımdan çektim falan. Yani şu an hesabım kalmadı yani. Ne harcadım bilmiyorum. Eray'a da aldım çünkü. Neyse kalanı euro ile tamamladım. 54 euro eksiğim çıktı, onun kredi kartından çektim falan yani. Bildiğiniz telefon almak bana zulüm oldu. Bunların daha detaylısını da büyük ihtimal telefon videosunu yeniden anlatırım ama burada yani bu videoyu izlerken de bilin istedim. Eğer buradan telefon almak istiyorsanız yanınıza nakit euro getirin. Annem yani yılların zekiliğini <laughs> kullanarak yanında euro getirdiği için hiç sıkıntısız halletti. 1,5-2 saatimizi biz telefona verdik bugün. Sonra da geldik buraya. Otoparka park edelim dedik. Bir tane girdik. Girdiğimiz otoparkın saatliği 5 euroymuş. Ya biz de geçeceğiz. Sabah 7'de çıkacağız buradan ama yani 12 saatten daha fazla 15-16 saat oluyor. Gereksiz bir miktar para. Sonra otele geldik. Otelde söyledik. O dedi ki burasının en pahalı otopark orası. O nedenle böyle bir şey yapmayın sakın. Gelin ben size bizim diğer otelimizin otoparkına götüreyim. Onun da günlüğü 10 euro dedi. Sonra tamam dedik. Park ettik, ettik derken şu an o kadar bitkin, yorgun bir haldeyim ki saatlerimiz tam kaç biliyor musunuz? 17.45. Matka Kanyonu'na gittik ettik. Şu anda attığımız adım 15.000 olmuş. Bir de üstüne bu streslerin hepsini yaşadık. Halk Bankası'nın ATM'sinin önünde bir ablam çekiyor, para çekiyor, ben çekiyorum ve böyle 10.000 dinarlarla para çekebiliyorsunuz. Yani 10.000'in katlarıyla çekebiliyorsunuz. Neden olduğunu anlamadım asla. Böyle sıkıntılar sıkıntılar. Şimdi Üsküp'e son 5-6 saatimiz var. Gezeceğiz. <laughs> Ne kadar olabilirse gezeceğiz kalan saatlerimizde de. Tabii mimarisi daha soğuk bir mimari. Biz şu an bu kısmı oteldeki görevli söyledi. Şu ileride göreceğiniz köprü mü meydanın alt kısmı Old Town olarak geçiyormuş. Burası daha modern dedi. Burası da International Foods bulabilirsiniz. Yani pizza, hamburger bulabilirsiniz burada dedi. Ama aşağıda dedi bizim yöresel yemeklerimizi bulabilirsiniz dedi. Ama biz yani pizza, hamburger her yerde yenildiği için bu kısımda köfte varmış burada. Destan köfte vardı. İnternette görmüştük. Onu yiyelim dedik. Buraya büyük meydan diyorlar. Bu büyük meydanın şu ileride gördüğünüz, yakınlaştırıyorum. Köprünün ilerisi Old Town. Bizim bulunduğumuz kısım, ay güzelmiş meydanı. Bizim bulunduğumuz kısım daha modern kısım olarak geçiyor. Ama güzel gayet değil mi? Burada da bir heykel var.
Heykel yapmışlar sonradan bu heykeller diye duydum.
Evet. Bu heykeller sonradan yapılmış diye duymuş ablam.
Bu Büyük İskender heykeli.
Aa, Büyük İskender heykeli.
Makedonya'nın kurucusu.
Ha.
Yunanlarla kavgalılar o yüzden. Onlar işte bizi asıl şeyiz. Makedon biziz aslında diyor. Bunlar asıl biziz diyor.
Ha.
Burada neden kasino var? Burada legal bir şey mi kasino ya? Kasino legal mi burada ya? Her yerde 777 bizim bir yerde yanlış bir yerde durduk az önce annem ablamla park yeri için. Orada 77 kasino vardı. Bir de terledim o kadar o şeyden. Yağmur yağdı bu arada, onu da söyleyeyim. Bugün yağmur yoktu ama biz telefonu aldık, arabaya bindik, yağmur yağdı. Otele geldik, yağıyordu. Çıktık, durdu. Ama kombin değiştirdim. Bugün gömlek, siyah kot ceket, sevdim siyah kotumla.
Olmuş yani. Birazcık daha iyileştirilirse, biraz Sovyet binaları halen var, onlar da değiştirilirse.
Değil mi? O köprüden bir kafile geliyor. Arkamda gördüğünüz parlamento binası ve bahçesinde böyle biraz fotoğraf çekildik. Şöyle heykeller var ve bunlar hep farklı bir karakteri temsil ediyor. Ve bu şekilde köprü boyunca böyle heykeller takip ediyor sizi. En sonunda da parlamento binasına çıkıyorsunuz. Republic of North Macedonia. O bir selfie'ye giriyoruz şu an. Sen beğendin mi anne? Üsküp'ü.
Evet, çok beğendim. Daha yeni başladım.
Gerçekten mi? Bak hala boylu boyunca devam ediyor heykeller.
Heykel yapmışlar bütün kanala.
Kanal boyu devam ediyor kenarlar.
Aa.
Diğer köprüde de var heykeller.
Ama şu şeyleri anlayamadım. Korsan gemi konsepti olmamış bakınca.
Evet, onlar ne öyle? Korsan gemi de var.
Biraz saçma olmuş. Restoran onlar.
Restoranmış. Güzel yani, şehrin bir havası var, bir vibe'ı var yani.
Birazcık Avrupa şehirlerini gibi yapmaya çalışmışlar sanırım. Öyle yazıyordu çünkü.
Hı.
Bakın Arkeological Museum ama giremedim. Geç kaldım.
Bu parlamento binası değil mi o zaman?
Yok, müze var.
Arkeoloji Müzesi. Bunu öneriyorlardı. Bizim vaktimiz olduğu için giremedik ama internette bu müzeyi öneriyorlardı. Bir bakabilirsiniz. Köprüden sonra sağ tarafta böyle souvenir alacağınız ve aynı zamanda atıştırmalık yapacağınız küçük küçük dükkanlar var. Sonra zaten burada kocaman bir heykel var. Bunlar heykele boğmuşlar. Arkadaki binayı da heykele boğmuşlar. Bu güzel. Bu da güzel bence. Bayağı hoşuma gitti. Çok gerçekçi ve büyük büyük yapmışlar ya. Arkada da mesela sütunlar falan yapmışlar. Şurada bir cami var. Benim hoşuma gitti ya, böyle bir yerde cami, bir yerde kilise. Umarım huzur içinde yaşıyorlardır tabii ki de. Kavgasız gürültüsüz. Şimdi Destan Köfte'ye geldik. Bu eski çarşının içindeki yere çok methetmişlerdi. O yüzden burada bir tane köfte yiyelim dedik. Ve tabii ki buradan gitmeden bir trileçe yiyeceğiz. Kesin kesin kesin. Şöyle.
Sütaş ayran falan satılıyor. Bakalım. En dolu yerlerden bir tanesi de burasıydı. Hem de böyle köşe başında güzel bir yer. Ferah yani, bugün havada böyle çok sıcak değil. Güzel oldu ya. Esiyor hafif hafif de. O yüzden trench coat'um bana hep <laughs> eşlik etti bu şeyde. Çünkü esti yani. Yemeklerimiz geldi. Köftemiz çok bir porsiyon fazlaymış. Yani biz iki tane söylesek yetermişiz. Ve salataları genelde şöyle peynirli getiriyorlar. Ekmekler de çok güzel görünüyor. Şimdi yiyeceğiz güzelce. Afiyet olsun. İşte ayranımız. Dırırırım. Birden yağmur bastırdı. Herkes sağa sola geçti ve inanılmaz yağmur yağıyor. Aa, bugün hiç yağmur göstermiyordu. Şu anda hala göstermiyor ama inanılmaz yağıyor. Herkes şu an kaldı. Köftelerimizi yedik. Sağanak yağmurdan şu an böyle arada yağan yağmura düştük. Çok şükür. Öyle yürüyoruz. Ben bir param arttığı için Exchange'de paramı euroya geri çevireceğim. <laughs> Bir saçma bir hesap yapmış. Ama etrafı göstereyim. Şu an Türk çarşısındayız. Ne burasıymış? Ha, Bit Pazarske diyor. Doğru. Şurada tabelası var. Gayet güzel sokakları var. Bir de yağmur yağdı ya, az insan var. Böyle ferah ferah gidiyoruz. Islanıyoruz biraz ama burada çoğu insan Üsküp'te Türkçe konuşuyor yani. Hiç İngilizce konuşmadım şu an esnaflarla. Hiç, sıfır. Hep Türkçe konuşuyoruz esnaflarla. O da bir garip geldi bana. Bayağı Türk var demek ki şu an yerleşik burada. Bu merkez kısmında da Çınaraltı gibi bir şeyin altında birçok köfteci var ve hepsi çok dolu. Yani bence büyük ihtimalle güzeldir. Bu turist yazan şeyin yanında da buraya gelip burada da bence bir şeyler tadın bakabilirsiniz. Eğer destanda yemek istemiyorsanız. Şimdi trileçe yemeye gidiyoruz. Çok severim, çok severim, çok severim. Hello. Three trileçe. For here. İçerisinde de şöyle baklavalar da var. Sütlaçlar da var. Çok güzel. Fiyatlar da şu şekilde 60'mış. Trileçelerimizi aldık. Şu sol arkadan da çay getiriyorlar şimdi. Böyle. Afiyet olsun. Uf, şu tam bir keyiftir dostlar. Tam bir keyif. Afiyet olsun, afiyet olsun. Ve Makedonya'nın kapısına <laughs> geldik. Avrupa'da meşhur olan şeylerden bir tanesi. Bunu yaparken ablamdan öğrendiğim bilgilere göre çok para harcamış ve halk tepki göstermiş. Ama güzel olmuş yine. En azından halk için harcadıkları bir şey. Arkamızı dönüyoruz. Ve meydana geri dönüyoruz. Ay, ne kadar güzel görünüyor şu an. Renkler değil mi? İnşaat olmasaydı çok daha güzel görünürmüş. Bu kasinolardan çok var bu arada ya. Ben bilmiyordum burada oynandığını. Baya baya kocaman reklamlarla var yani.
Şu karşıda da var.
Burası mı diyordu
Evet, burası Rahibe Teresa'nın eviymiş ama şu an kapalı tabii ki de. Gündüz gelmek lazım. Ama yine mimarisi değişik olduğu için biz gelelim dışarıdan şöyle bir bakalım demiştik. Ama farklıymış. Genel olarak akşamları gayet keyifli yani, dışarısı falan cıvıl cıvıl, kafeler falan da dolu. Aynen. Karşıda ne yapılıyor acaba? Caminin bir şeyi, minaresi mi? A, kilise mi? Rengi çok güzel bence. Baksana. Saatlerimiz 8.30'a geldi ve bizim pilimiz bitti. Şimdi otele dönüyoruz.
Son günümüzden günaydın, artık dönüş günümüz diyeyim, son da demeyeyim.
Annem
Şimdi kahvaltıya iniyoruz otelimizde. Otelimiz bayağı rahattı gece. Sadece böyle bir cadde üstünde olduğumuz için bir tane bardan sürekli ses geliyordu. Şarkı sesi böyle gece 11-12'ye kadar. Şarkı dinleye dinleye uyuduk erken yattığımız için. Şimdi kahvaltıya geldik. Burası otelin zaten lobisiydi. Burada da kahvaltı kısmı var.